Köşe bucak seni aradım İstanbul'da. Sen yoktun. Koca şehir yutmuştu seni sanki. Gelirim diye söz vermiştin giderken. Göçmen kuşlar bile döndü uzak diyarlardan. Sen dönmedin bir daha. Her taşın altında ismini aradım. Bulamadım. Hep yalan söyledin. Ben de her defasında sana inandım. Hiçbir şeyi tamamlayamam artık. Yıllarca seni unutmak için çok düşündüm. Hatta yemin bile ettim. Her defasında bozdum yeminimi. Tutamadım. Yaralarıma tuz bastım seni unutmak için. Unuttum da. Bitmez sanırdım bu sevdayı. Bitti. Artık beni üzemeyeceksin. Çünkü yüreğimde öldürdüm seni. İnandın değil mi? Beni hala tanıyamadın. Seni unuttuğum koca bir yalan. Öyle kolay mı bir anda kocaman sevdayı öldürmek? Yıllardır için için kor gibi yanarken görmeden sevdim ben seni. Ellerini tutmadan, tenine dokunmadan, dudaklarından bir kez bile öpmeden sevdim ben seni. Küçük bir çocuğun masum kalbi gibi ama kocaman yürekten sevdim seni. Bir gün bile vazgeçmedim seni sevmekten. Belki sen unuttun beni ya da sevmekten vazgeçtin. Ama bende hala kanıyor açtığın yara. Daha fazla gücüm kalmadı artık. Bu kez son ayrılığa hazırladım bedenimi. Karar verdim. Gideceğim İstanbul'dan. Sen yüreğimde bir efsaneydin ve öyle de bitecek. Bulutlarda gizlediğim hüzünlerim gözlerimden yağmur olup akıyor şimdi.
Seninle geçirdiğim o kısacık güzel günler bir film şeridi gibi geçiyor gözlerimden. Kısaydı ama güzel günlerdi. Yaşandı ve bitti. Seni geç buldum, çabuk kaybettim. Sensiz geçen yılların dönülmez yollarında beklerken yorgun düştü bedenim. Bütün ömrüm sensiz bir ömürde heba oldu. Zaman hazan yaprakları gibi dökülürken ömrümden birer birer. Gözlerim yollara odaklandı. Seni bekledim. Gelmedin. Ömrümün son demindeyim şimdi. Ya ilaç ol bana, ya ecel.